Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bu kardeşimizle V S atacağız. Gördüğünüz gibi iyi oynuyor. Ben V S attım şununla. Türk. Bir dakika öldüreyim onu. Oğlum ya, Crow çok iyi bir karakter. Bakın şimdi harekete gelin. Bak bak bak. Oy, gol olacak. Öldü. Hadi gidelim arkadaşlar, gol atalım. <laughs> Arkadaşlar ikisini vuruyorum, ölüyor. Sanki tek attı. Bak şimdi. Hop. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gol atar, gol atarlar. Atılır. Biraz öldü. Şimdi gol atalım. Uy, olmadı lan. Nasıl? Uy, öleceğim. Tam ölmedim. Atmayacağım lan. Atmayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar trick shotları çok iyi atıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi ben buradan bir bul alayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir sıkıntı oldu. Crow aldı yine. Kardeşimiz. Aslında bu benim kankam. Yeni olduk.
Şimdi aksesuar basacak bakın. Ee, ne yapacağım? Bak. <laughs> Ama olsun be. Böyle gol, gol atacağım bak. Trick shot. Ya üzüldün. Üzülme kardeş. Lan nasıl bak. Hileci lan adam. Hadi bakalım ne yapacak kardeşimiz. Kendi yerimi kırarım ama seni yine de öldürürüm. Gel. Topu al. Uy lan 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 lan. Ölecektim. Az kalsın. Artık üzülme falan yok. Hadi gel. Bir gollüye. Bir trick shot sana yeter abi. Şimdi gole bakın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Şaka yapıyorum bununla. Bununla. Hadi gel. Oğlum bak gelirim. Bak gerçekten geleceğim. Gelsin zaten içinden geçeceğim. Bak. Sinir yapıyorsun. Uy, hayır, hayır olamaz. Gel. İsmi de çok güzel. Hoşuma gitti ismi. Bir kırılsın şuralar, bir gol atayım. Böyle. Arkadaş bir videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güle güle.